Bu rivayetteki komutan kim biliyor musunuz? Abdullah bin Cahş radıyallahu anhu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın aynı zamanda da akrabası da oluyor. Zeynep annemizin kardeşidir. Abdullah bin Cahş neyle meşhur? Şehadetiyle meşhur. Kısa bir şekilde üzerinden geçelim. Orayı bu gece okuyun yatmadan önce. Rabbimize şehadet nasip eylesin. Şimdi Sa'd bin Ebi Vakkas'la diyor ki gel biz cihattan önce sözleşelim seninle. Tamam, sözleşiyorlar. Önce Sa'd bin Ebi Vakkas'a diyor sen dua et. Sa'd bin Ebi Vakkas dua ediyor, diyor ya Rabbi beni kafirlerle vuruştur. Bir tanesini önüme çıkar. O beni zorlasın. Ben onu zorlayayım. O beni zorlasın. Ben onu zorlayayım. Ama en sonunda ben ona galebe geleyim. Tamam? Galebe çalayım. Onu yeneyim. Öldüreyim. Onun ganimetini alayım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geleyim. O da bana baksın. Benden memnun olsun. Abdullah diyor ki amin. Abdullah diyor ki sıra bende. Diyor ki ya Rabbi benim karşıma öyle bir adamı çıkar ki ben onunla vuruşayım. O beni zorlasın, ben onu zorlayayım. O beni zorlasın ve o bana galip gelsin. Beni öldürsün. Benim burnumu kessin, benim kulaklarımı kessin, benim uvuzlarımı kessin, beni müsle haline getirsin. Ondan sonra ben kıyamet gününde senin önüne çıkayım ya Rabbi. Sen de bana sor. Ey Abdullah ne bu hal? De ki ya Rabbi senin için ve Resulün için. Vallahi Sa'd bin Ebi Vakkas diyor nasıl dua, hatta önce amin diyemiyor. Tamam? Abdullah diyor söz verdin amin de. Amin diyor, ondan sonra diyor vallahi biz onu nasıl dua ettiyse öyle kütük halinde bulduk. Allah Azze ve Celle ondan kabul eylesin. Rabbim bize de şehadet şerbeti içmeyi nasip eylesin.